Yeah. Die line with the boom pow. Every week now I switch to a new style. 2 12s in the back just blew out. Everything I do end up in the news now. Yeah, lead a club with a few now. Just some Hollywood girls and they do chow. I'm drunk, I'm drunk.
Bitiyor kafamdaki parıltı, ben hem değilim sanırım hiç eski ben dirilttim. Nefrete her gün bir fazla hem kafam bir tık eksilmeden. Düşürdüm beni üşütenler mi düşündü ki beni, ben başkasını düşündüm. Çok pis düştüm, hiç sürünmedim. Sürüngen olan ipne üzülsün. Tuhaf yok gördüğüm iş dürüstüm. Onlar yak der benim kül üstüm. Durit yaptıkça bana benim kinim her güne lanet okuyor bu büstüm. Turizm süktün dünde kalabilir ama benim gözümde bir çöplüktün. Üretme kabızı lanet sanatçı benim için sade bir dörtlüksün, yolu yok. Kredi bu benim pot felek nafile der bana sevin rotkinim her dile uyuyorsa derin çok dilime. Maalesef olamadım yetenekliyim. Derdim ne bilmiyorum, dolu doktorlar veriyor bir hap desteği. 4 metrekare odanın içinde diyorum en iyilerinin en iyisi. Ara sıra beni deli gibi son bekliyor sanırım hep aynı şov. Garip nanana diyen daha çok tutabiliyorken ruhum kendini disliyor. Bu silik verse'ler bile yeterli kaderine vek. Yok bu piyasada ekmek sana. Paraysa para, kafiye ise kafiye. Hepsi kim kral iyi biliyor. Dinlenme azalınca beni disler, kafası güzel kanabisler. Onlara yok prim bu defa, yapabilecek yan 10 dakikada bana kitle. Hepsini her şeyi vur, hepsini yak. Fak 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 fak. Canım ister, canım ister fakat hepsini tek yemem. Birazını defe bırakırım itler.
Yaranamazsam yanında kalamam. Peki ne diye çabalarım ben hala?
Yok hiç, yok hiç.
Artık unut. Sahibi masalmış. Sahibi masalmış. Sahibi masalmış. Sahibi masalmış. Sahibi masalmış.
Yaranamadım. Hiçbirine bir türlü yaranamadım. Onlar kadar isteseydim olmayı Aleyna'yla düetler atardım, ben yaranamadım. Sağlam durdum diye itin götüne girdiler, fanım çoğaldı fakat çıkanlar kadar yarışmaya anmadılar, adım yazık. Yine dedim olabilir ot. Beyinli birçok MC bokrot. IQ'su düşük dinleyici hastası her biri diliyor bir trend top. Salak kitle bilmiyor kimin cebine tıkıyor parayı. İnançları hip hop bol sıfır içinde yüzmediğinde de ben buradayım. Benim için hiç sorun yok. Arasında koşarken satırların bir gün olsun yorulmadım. Bunu fame meraklısı anlamaz MC'ler, her şarkıda bin sır sakladım. Affetip aynı bir çarede bul denklemini, ben her güne lanet eden MC. Ben zengin oldum ama rapten değil, bunun farkını anlayamazsınız. Fosforu bitirip çek duman çek, dirilirim aynı Pac Run DMC. Beni denemeyi deneme bile, girerim klibine veririm eline denir. Onu bana demedi desenedim olur o benim onun bir yok önemi ki sizi bitirebilen bu rotun görevi. Ödevin olsun bu verse, siktir git şimdi. Onlara söyle kral kimmiş.
Yaranamazsam yanında kalamam. Peki ne diye çabalarım ben hala?
Yok hiç, yok hiç.
Artık unut. Sahibi masalmış. Sahibi masalmış. Sahibi masalmış. Sahibi masalmış. Sahibi masalmış.
Kimisi yüzüme dost, kiminin kafada şeytanı çok. Bu yüzden yanıma yanaşır sorsam bir çıkarı yok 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 yok. Görünen o çevremde keneler cırıt atar. Pastadan pay için seni satar. Yalnız takılmak en doğru karar. Kafada sorunlar yine bir ton. Çevremde yancılar dolanıyor. Çok oldu çizelim farklı bir yol. Benden uzak ol. En dibe vurdum of, nereye kadar? Kor alevler akar damarlarımda. Kavrulmak ne demek bir de bana sor. Yıllar karışıyor dumanlara. En dibe vurdum of, nereye kadar? Kor alevler akar damarlarımda. Kavrulmak ne demek bir de bana sor. Yıllar karışıyor dumanlara. Peki niye durumum değişti birdenbire? Kolayca güvenip inanan bu adam aniden dönüştü taş kalpliye. Bile bile insanlar geliyor üzerime. Kafamı bozamam, çenemi yoramam, artık ben dönemem o günlere. Kafada sorunlar yine bir ton. Çevremde yancılar dolanıyor. Çok oldu çizelim farklı bir yol. Benden uzak ol. En dibe vurdum of, nereye kadar? Kor alevler akar damarlarımda. Kavrulmak ne demek bir de bana sor. Yıllar karışıyor dumanlara. En dibe vurdum of, nereye kadar? Kor alevler akar damarlarımda. Kavrulmak ne demek bir de bana sor. Yıllar karışıyor dumanlara.
Taşların arasından domdom kurşun değdi, domdom kurşun değdi. Bir avucu vurdu beni, bin avucu beni yedi, vah bin avucu beni yedi. Ah dedim, ağladım, yaremi ağladım.
Gidiyor boynuna gidiyor, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, domdom kurşun değdi. Hançer yarası değil, domdom kurşun değdi. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel böğrüme domdom kurşunu.